Bismillahirrahmanirrahim. İmam Gazali merhum İnnemel müminune ihve ayetinin ortaya koymuş olduğu müminlerin birbirlerinin kardeşleri olmaları hususunda bu kardeşliğin elhamdülillah ben müminim, Müslümanım diyenlere sekiz noktada bir yükümlülük, sorumluluk, görev getirdiğini ve bu sekiz hususu da birinci hak, ikinci hak şeklinde haklar olarak değerlendirdiğini arz etmiştik. Ki müminlerin birbirleriyle ilişkilerindeki birinci hak malda idi. İkinci hak yardımlaşmada idi. Üçüncü hak dilde. Önce üçüncü hak olarak dildeki bu hakkın susmak hususunda olduğu, yani konuşulmaması gereken hususların asla dillendirilmemesi gerektiği idi. Dördüncü hak da konuşarak eda edilmesi gereken haklar ve hususlar. Evet. Dördüncü hak olarak bunu zikretti. İşte beşinci hak olarak da karşımıza şu çıkıyor. Kardeşlerin kusurlarını, sürçmelerini birbirlerine karşı affetmeleri, bağışlamaları. Yani bağışlama meziyeti, özelliği. Tabii önce hatalar ve kusurlar ne şekilde oluyor sorusuna cevaben ikiye ayırıyor. Biri diyor, dinde masiyet olan hususlar, kusurlar, hatalar vardır. Bir de müminlerin insani ilişkileri içinde birbirlerine karşı kusurlar, hatalar vardır. İşte burada eğriliklerin doğrultulması, dağınıklığın toplanması, salahın, güzel olanın iadesi, tekrarı ve halin Allah'ın emrettiği şekilde düzeltilmesi hususunda nasihatler gündeme geliyor. Dedikten sonra bu ikazlar, bu tebliğler, bu irşatlar, bu nasihatler kişi üzerinde eğer bir etki meydana getirmez ve aynı hatalara, aynı günahlara devam edilirse ne yapmak gerekir sorusuna cevap teşkil eden iki tespit sunuyor. Diyor ki gerek sahabe-i kiramdan, gerek tabiinden İslam öncüleri, temsilcileri, alimleri konumunda olan kişiler iki farklı tavsiyede bulunuyorlar. Birincisi, madem ki isyanda ısrar ediyorlar, madem ki hata yapıyorlar ve hatadan da vazgeçmiyorlar, o halde bunlarla ilişki kesilmeli ki bunların örneği olarak Ebu Zer Gıfari radıyallahu anh'ı zikrediyor. Ebu Zer Gıfari diyor ki nasıl düzgün hareket ettiklerinde, Allah'ın rızasını uyduklarında onlara karşı bir sevgi, bir kucaklama oluyorsa, onun tersi olan isyan konusunda da o zaman kalpte bir nefretin olması ve onlardan uzaklaşılması gerekir. Çünkü Allah için sevmek, Allah için buğz etmek. İkinci bir görüş de evet hata yapabilirler, kusur işleyebilirler ama vazgeçebilirler. Bu bakımdan onlarla irtibatı kesmemek gerekir diyenler Ebu Derda radıyallahu anh gibi, tabiinde de İbrahim Nehai gibi. İnşallah bu konuda gerekenlere devam edeceğiz.